Gül Bahçesi.
Sayın dinleyenler, bugünkü sohbetimizin konusu çocukların babaları üzerlerindeki hakları. Çocuklar dünyanın zinetidir ve insanın bir nevi hayatını devam ettirir. İnsan çok yaşamak ister, mümkünse hiç ölmek istemez. Hayat şartları ne kadar ağır da olsa insanoğlu yaşamaktan memnundur. Çocuklar iyi ise dünya ahiret saadeti kazandık demektir. Kötü ise her iki dünyada da sıkıntı çekeriz. İyi evlat geriye bırakanın amel defteri kapanmaz. Hadis-i şerifte buyruluyor, insanoğlu ölünce amel defteri kapanır. Yalnız üç sınıf insanın hariç, bunların defterleri kapanmaz. Sürekli olarak onlara sevap ve hayırlar yazılır. Bunların birincisi sadakayı cariye. İyi bir iş, eser geriye bırakmak. Kur'an-ı Kerim kursu, cami, köprü, hastane, yol vesaire, yani insanların faydalanabileceği bir eseri geriye bırakan kişi, o eseri devam ettikçe, insanlara hizmet ettikçe onun hayır ve hasenatı devam eder. Defterine sevaplar yazılır. İkincisi, ilim sahibi olanın defteri kapanmaz. Talebe yetiştirmiş, kitaplar yazmış, o talebeler talebe yetiştirdikçe, ilim öğrettikçe ve o kitaplar okundukça aradan asırlar geçse bile onun sevabı yazılır. Mesela şimdi büyük imamların yazdıkları kitapları biz okuyoruz ve onların amel defterleri sürekli olarak yazılıyor. Sevap kazanıyorlar. Üçüncüsü, geriye hayırlı bir evlat bırakanın defteri kapanmaz. Hayırlı bir evlat bıraktıysak biz öldükten sonra da defterimiz yazılır. Yani kabrimizde ibadet yapma imkanımız olur. Kabrimizdeyiz, ölmüşüz, dünya ile hiçbir irtibatımız kalmamış ama sevabımız yazılıyor. Ne büyük saadet, ne büyük servet ve ne büyük nimettir. Dünyada da hayırlı evlat bize hizmet eder. Yaşayacak olursak ömrümüzün ahirinde onlar bize bakar, onlar çalışır, biz yeriz, rahatımıza bakarız. Bunun için hayırlı evlat yetiştirmek için bazı hususlar var, onlara çok dikkat etmemiz lazım. Bunların başında saliha bir hanım almamız lazım.
Bir adam çocuklarını toplar ve onlara der ki, yavrularım, benim sizde çok iyiliklerim var. Siz daha dünyaya gelmeden önce de benim sizde iyiliklerim var deyince çocuklar hayret ederler. Biz dünyaya geldikten sonra tamam baba diyorlar. Bize baktın, yemedin, yedirdin, içmedin, içirdin. Bizimle ilgilendin, bizim için çok sıkıntılara girdin, bizi büyüttün. O tamam da fakat biz dünyaya gelmeden önce bizde ne iyiliklerin olabilir? O zaman diyor ki ben size hayırlı bir anne aldım diyor. Saliha bir hanım aldım. Onun çocukları oldunuz, onun sütünü emdiniz. Bu yetmez mi diyor. Onlar da tamam diyorlar baba doğru. Biz de o zaman da biz dünyaya gelmeden önce de bizde iyiliklerin var. Bir hanım dört şey için nikah edilir, alınır. Hadis-i şerifte buyuruluyor. Güzelliği için. Bir hanımı güzel görürsün. Onun güzelliği için alırsın. İkincisi zenginliği için. Zengin olduğu için malından, servetinden istifade etmek için alırız. Üçüncüsü hasep nesebi için, asaleti için. Babası, dedesi böyle asil bir aileden geliyorlar. Soyları güzeldir, asildir. Onun için tercih ediyoruz. Bir de dini için, dindar bir hanımdır. Onun için dininden dolayı, dindar olduğundan dolayı tercih edilir. Hadis-i şerif bunları sayarken Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sen dindar olanı tercih et buyuruyor. Demek ki en mühim husus budur. Eğer diniyle beraber güzelliği de malı da veya asaleti de varsa o ayrı şey. Fakat din yoksa diğer üçü olsa bile onu tercih etmemek lazım. Çünkü çok büyük sıkıntılar meydana getirir. Saliha bir hanım aldıktan sonra dikkat edilecek husus helal lokma yemek. Tabi saliha bir hanım da haramdan sakınır. O da haram lokma yemez. Erkek de baba da helal lokma yemeye gayret etmelidir. Eğer çocuk haramdan teşekkül etmişse o çocuktan hayır beklemek çok zordur. Yediğimiz lokmalara çok dikkat etmeliyiz. Çünkü onda kalıcı bir tesir var. Kan oluyor, et oluyor vücudumuzda. Eğer bunlar haramdan teşekkül etmişse bizim dualarımız da kabul olmaz. Bir adam bir gün Süfyan-ı Sevri Hazretlerine gelir, der ki, cemaatte namazın hangi safında durulsa daha iyidir? O da diyor ki, sen yediğin lokmana dikkat et, helalinden olsun. Haram lokma boğazından geçmesin. Hangi safta kılarsan kıl, fark etmez demiş. Helal lokma yiyeceğiz ve çocuğumuz helal lokmadan teşekkül edecek. Dünyaya geldikten sonra güzel bir ad, bir isim koyacağız. Mesela isimlerin en güzeli hadis-i şerifte buyuruluyor, Abdullah, Abdurrahman gibi. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın isimleri de konabilir. Ahmet, Muhammed, Mahmud, Hamid, Hamid gibi. Diğer ashab-ı kiramın isimleri de konabilir. Radıyallahu anhum ecmaîn. Biz de saygısızlık olmasın diye Muhammed'e Mehmet diyorlar. O da yazılış olarak aynıdır. Sadece o hürmete saygısızlık belki yapılabilir. O çocuk dövülür, o çocuğa kızılır. O isimden dolayı ona saygı göstermek lazım. Bir gün Gazneli Mahmud yanında çalışan vezirin oğlu, onun adı Muhammed'miş. Ona hep vezirin oğlu diye hitap ediyormuş. Diğer günler ona adıyla çağırıyormuş. Mehmet gel, Muhammed git, Muhammed şunu getir, Muhammed bunu götür diye hitap ediyormuş. Bir gün vezirin oğlu getir, vezirin oğlu götür diye hitap etmeye başlamış. Çok üzülmüş vezirin oğlu Muhammed. Akşam babasına anlatmış, demiş ki bugün padişah bana böyle hitap ediyordu. Hep adımla hitap ederken bugün vezirin oğlu diye hitap ediyordu. Çok üzüldüm, büyük bir hata yaptığımı zannediyorum ama bir türlü de bulamadım. O da diyor, babası da diyor, yavrum diyor, sen çok büyük bir hata yapmışsın, saygısızlık yapmışsın. Mutlaka bundan dolayıdır. Bunu arz edelim padişaha, neticesini öğreniriz diyor. Sabahleyin geliyor, efendim diyor, işte her gün böyle ismiyle hitap ediyordunuz. Dün vezirin oğlu diye hitap etmişsiniz. Acaba hatası ve kusuru neydi? Onu affederseniz bir daha yapmaz inşallah deyince Gazneli Mahmud merhum diyor ki hayır diyor, oğlunun hiçbir hatası yoktu. Ve ben bunu da anlatmak istemiyordum ama madem ki üzüntünüze sebep oldu söyleyeyim. Senin oğlunun adı bizim Peygamberimiz Aleyhisselam'ın adındandır, onun adıdır. Ben onun adını abdestsiz olarak kullanmak istemiyordum. Her gün abdestliydim. Onun için adını çağırıyordum. Dün abdest alamamıştım. Onun için o ismi abdestsiz olarak zikretmek istemedim. Vezirin oğlu diye hitap ettim. Yoksa çocuğunun hiçbir hatası yoktu demiş. İsme bu kadar saygı gösteriyorlardı onlar. Onun için de Cenab-ı Hak o kadar onlara imkan veriyordu. O kadar futuhat nasip oluyordu. Bütün Hindistan'ı fethetti mesela Gazneli Mahmud. Bu muhabbetinden dolayı Cenab-ı Hak da ona yardım etti. Ashab-ı kiramın isimlerini de verebiliriz. Kızlarımıza zevcat-i tahirat, yani müminlerin annelerinin adlarından bir tanesini verebiliriz ve diğer sahabi olan hanımların adlarını verebiliriz. Kız olsun erkek olsun doğacak bütün çocukların sağ kulağına ezan okunur, sol kulağına kâmet okunur. Yani ilk duyacağı sözlerin bunlar olması sağlanır.
Eğer çocuklarımıza güzel isim verdiysek, o çocuklarımızın adaşları onlara şefaat edecekler. Yani kıyamet günü o isimlerde olan büyükler diyecekler, bunlar da bizim adaşımızdır, bizim adımızı kullanıyorlar, biz bugün onlara şefaat edelim, onlar kurtulsunlar azaptan diye büyük bir imkana kavuşmuş olurlar adları güzel olanlar. Çocuklarımız bize Rabbimizin emanetidir. Emanete hıyanet etmemeliyiz. Onlar beyaz bir kağıt gibidir. Nasıl yazarsak öyle olur. Onun için o beyaz kağıda ne yazacağımızı, nasıl yazacağımızı çok dikkatle incelememiz lazım. Hadis-i şerifte buyuruluyor, bütün çocuklar İslam fıtratı üzerine doğar. Sonra onun anneleri ve babaları onu Yahudileştirirler, Hristiyanlaştırırlar, Mecusileştirirler. Kendi dinlerine göre ona yön verirler. Bütün çocuklar İslam fıtratı üzerine madem doğuyorsa, biz de çocuklarımızı güzel bir fıtratına layık bir şekilde gelişmesine, büyümesine yardımcı olmalıyız. Bir diğer hadis-i şerifte buyuruluyor, hepiniz çobansınız ve hepiniz güttüğünüzden sorumlusunuz. Çoluğunuzdan, çocuğunuzdan mesulsünüz. Eğer çocuğumuza biz gereken terbiyeyi veremediysek, dinini öğretmediysek, o çocuğun yapacağı bütün günahlara biz ortağız. Ama öğrettiysek, bir ebeveynin üzerinde olan vazifesini yaptıysak, o çocuk 15 yaşından sonra, buluğ çağından sonra iyi olmadıysa, kötü insanlarla beraber olduysa, o zaman bizim sorumluluğumuz olmaz. Bizim sorumluluğumuz ancak onun dinini ve edebini öğretmediğimizden olur. Bir gün bir adam oğlunun elinden tutarak Hazreti Ömer'e gelir radıyallahu anh. Der ki ben bundan şikayetçiyim. Bu benim oğlumdur. Bana itaat etmiyor, bana karşı geliyor, bana isyan ediyor. Ben bundan şikayetçiyim diyor. Peki diyor, bu çocuğun Kur'an-ı Kerim okumasını öğrettin mi? Hayır diyor. Ben diyor çiftçiyim, sabah erkenden tarlama gidiyorum, akşama kadar tarladayım, bitkin ve yorgun dönüyorum, çocuğumla ilgilenemedim. Peki buna dinini öğrettin mi? Diyanetini öğrettin mi? Büyüklere saygı, küçüklere şefkat ve merhametli olması gerektiğini, nasıl hareket edeceğini buna öğrettin mi sen? Hayır diyor, hiç ilgilenemedim diyor. İşte arz ettim ya diyor, ben çiftçiyim, tarlamdayım bütün gün. Hazreti Ömer radıyallahu anh buyuruyor ki, senin çocuğundan şikayet etmeye hakkın yoktur. Çocuğunun senden şikayet etmeye hakkı vardır. Sen bunu çok ihmal etmişsin. Ondan sonra da gelip şikayet ediyorsun. Olmaz öyle şey demiş.
Yavrumuzun sıhhatiyle ilgilenmeliyiz. Hasta olunca tedavi ettirmeliyiz. Bu hastalık hem bedeni olabilir hem de manevi olabilir, ruhi olabilir. Bütün hastalıklar insanı mahveder. Bedeni olsun, manevi olsun. Kendimizi de çocuğumuzu da tedavi ettirmeliyiz. En önemlisi sayın dinleyenler ki biz umumiyetle buna hiç önem vermiyoruz. Kötü arkadaşlardan sakındırmalıyız çocuğumuzu. Hiç kimse insana, hele çocuklara arkadaşı kadar tesir etmez. Arkadaşını bana söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Boşuna mı demişler büyüklerimiz? Kötü arkadaş yılandan daha tehlikelidir. Yılan nihayet insanı sokar. Çok zehirli ise belki ölümüne sebep olur. Er geç zaten ölecektik. Yani bizim dünya hayatımız geçiciydi, muvakkattı. Bu yılanın sokması dünya hayatımızı etkiler. Öbür tarafta hiçbir zarar görmeyiz ondan. Ama kötü arkadaş ise bizim hem dünya hayatımızı hem ebedi hayatımızı, ahiret hayatımızı mahveder. Kabirde azap çekmemize, kıyamette cehenneme atılmamıza sebep olur. Dünyada da bizi rezil rüsva eder. Nice insanlar kötü arkadaşları yüzünden hem dünyalarını hem de ahiretlerini husrana uğratmışlardır. Mutlaka çocuklarımızı kötü arkadaştan uzak durdurmalıyız. Kötü arkadaşla ona anlatmalıyız. Kötü arkadaşın kötülüğünü, insanın başına ne büyük belalar, felaketler açacağını ona anlayacağı bir şekilde anlatmalıyız ve inandırmalıyız çocuğumuzu. Çocuğumuzu okutmalıyız. Cahil kimselerin ne kendilerine ve ne de cemiyete hiçbir yararı olmaz. Bilakis büyük zararı olur. Hulasa çocuklar ağaç gibidir. Ağaca iyi bakarsak büyür, gelişir, meyve verir, gölge verir, oksijen saçar, her yönden istifade ederiz. Bakmazsak kurur gider, hiçbir işe yaramaz. Üstelik ağacı kurutursak maddi zararımız olur ama çocuğumuzu ihmal edersek manevi ve ebedi büyük zararımız olur. Onun için bu emanete çok dikkatle sahip çıkalım ve bunu hiç ihmal etmeyelim. Rabbimiz bizi bunda muvaffak eylesin. Hoşça kalınız ve Allah'a emanet olunuz efendim.
Gül Bahçesi.